Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, Şuara suresinin 91. ayeti kerimesinde kaldık. Buradan devam ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve burrizetil cehimu lil gâvîn. Cehim, cehennem. Gavi, daha önce de bahsettiydik. Gavi, ömrünü, vaktini boşuna geçirenler, boş işlerle meşgul olup doğru işlerle iştigal etmeyenler, gaflete dalanlar, sorumsuz davrananlar, boş vermişler. Bunlar gavi. Görevini yerine getirmeyen, görevini yapmaktan imtina eden, kaçan, hedefsiz, gayesiz yaşayan, geçici zevklerle meşgul olup insani sorumluluğunu unutan insanlara gavi denir. Emirlere duyarsız, emirler hakkında bir görüşü, bir önemsemesi olmayan insana gavi denir. Ve burrizetil cehimu lil gavin. Cehim, cehennem gavi kullara gösterildiğinde o gün beni mahcup etme ya Rabbi diye ne yapıyor? İbrahim Aleyhisselam duasına devam ediyor. وَقِيلَ لَهُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ. Onlara, yani gavilere, sizin taptıklarınız, Allah'tan gayrı taptıklarınız nerede diye sorulduğunda, sorulacağı kıyamet günü Beni mahcup etme ya Rabbi diye duasına devam ediyor İbrahim aleyhisselam. وَقِيلَ لَهُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ. Allah'tan gayrı taptıklarınız nerede? Sizi kurtarsınlar, yani cehennemden şimdi sizi kurtarsınlar, sizi cehennemden kurtaracaklarını ifade ediyorlardı. Bu sözleri size veriyorlardı. Gavi kişi aynı zamanda neymiş? Demek ki Allah'tan gayrısına kulluk eden, Allah'tan gayrısından yardım bekleyen, istimdad eden, medet ya falan kişi beni kurtar diyen, sığınan, imdat bekleyen, yardım bekleyen, Allah'tan gayrısını kurtarıcı olarak da gören, Allah'la beraber başkalarına yalvaran, dua eden insanların esas gavi niteliği taşıdığını buradan anlamış oluyoruz. Çünkü onlara sorulacak, nerede Allah'tan gayrı kulluk ettikleriniz, nerede sizi kurtarsınlar, cehennem geldi denecek. O gün geldiğinde, öyle söylenildiğinde beni mahcup etme ya Rabbi diye İbrahim Aleyhisselam dua ediyor. Demek ki bu dünyada görüyoruz, uyanık olmak lazım. Eğer melekler sizi cehenneme götürürse, falanca tarikatın falanca kolundanım dersen, derhal seni bırakırlar sözü bir kere oldum olasıya yanlış bir söz. İtikadımıza, inancımıza yanlış, yalan, iftira, böyle bir şey yok. Bu insanlar bunları söylüyorlar, insanlar bunları duyunca bunlara inanıyor. Neden? Çünkü öncelikle insanların kafasına, aklına, beynine bir olgu yerleştiriyorlar. O nedir? O, şu kişi Allah dostudur, ne derse doğrudur teslimiyetini insanların kafasına öncelikle bir yerleştiriyorlar. Ondan sonra o kişi ne derse desin kabul ediliyor, doğru olarak kabul ediliyor. Ne derse desin. Şimdi şu tarikatın şu kolundanım dersen bırakır seni melekler. Peki sen bunu söylüyorsun ey falan, ad vermiyorum ki. Bunların adını bile ağzıma alıp da kirletmem. Çünkü bunlar dine en büyük zararı veren kişilerdir. İnsanlıktan çıkmışlardır. Hep yalan konuşurlar. Sen bunu söylüyorsun da nereden söylüyorsun? Aklından mı uyduruyorsun? Din nedir? Dinin temelini Kur'an ve sünnet oluşturmaz mı? Hangi Kur'an'da, hangi ayet senin söylediğini söylüyor da sen oradan nakletmiş oluyorsun? Bana söyler misin? Cevap yok. Hangi sünnette, Peygamberimizin hangi hadisinde böyle bir şey var da sen bunu bize söylüyorsun? Var mı? Gösterebilir misin? Senin uydurduğun o yol, yordam ta 1400 sene sonra, 1300 sene sonra, 1200 sene sonra, 1000 sene sonra ortaya çıkmış bir olgu. Sen nasıl oluyor da böyle bir şey söyleyebiliyorsun? Madem Kur'an'da yok, madem sünnette yok senin söylediğin bu şey, bunu sen aklından mı uyduruyorsun? Madem ki aklından uyduruyorsun, sen kimsin? Bunlardan öyleleri var ki biz Allah'tan vahiy alıyoruz diyorlar. Ya sen nasıl oluyor da Allah'tan vahiy alıyorsun? Kimi kandırıyorsun? Allah'tan kimse vahiy alamaz peygamberler dışında. Onlardan öyleleri var ki biz peygamberlerden üstünüz diyorlar. Ya sen bunu nasıl söylersin? Neler var, neler var. Acayip safsata şeyler var. İnsanlar da koyun gibi dinleyip kabul ediyorlar. He diyorlar, tamam. Sen dediysen doğrudur. Ve burrizetil cehimu lil gâvîn. Burada cehennem bu gavi düşünmeyen, akletmeyen insan işte. Kur'an olmadan, sünnet olmadan, hadis olmadan, ayet olmadan, delil olmadan bir takım inançlar elde eden, inançların peşine düşen, inançları kabul eden insanlar gavi denir. Aklını kullanmıyor. Bu gavilere cehennem yaklaştırıldığında Allah'tan gayrı sığındıklarınız, taptıklarınız, yalvardıklarınız nerede diye onlara sorulduğu gün, işte o gün beni mahcup etme ya Rabbi diye İbrahim Aleyhisselam'ın duasını burada görüyoruz. Tabi bu dua uzun bir dua. Kaç günden beri de anlatmaya çalışıyoruz ayetlerden.
Peki burada اَيْنَمَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ, taptıklarınız nerede sorusunu soran Yüce Allah mı? وَقِيلَ لَهُمْ. Şimdi bu belli değil. وَقِيلَ denildi. Fail kim? Meçhul. Allah Azze ve Celle de bir nida ile demiş olabilir veya meleklerine dedirtmiş olabilir. وَقِيلَ لَهُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ تَعْبُدُونَ. Meleklere dedirtmiş olabilir. Nerede Allah'tan gayrı taptıklarınız, yalvardıklarınız? Gavilere söyleniyor. Min dunillah, Allah'tan gayrı. Hel yansurunekum ev yantasirun? Ha, burada da soru var. Hel yansurunekum, size yardım edebiliyorlar mı? Bir çağırın bakalım gelsinler. Ev yantasirun, veya kendilerine yardım alabiliyorlar mı? Çağırın bakalım gelsinler. Allah'tan gayrı taptıklarınız, Allah'tan gayrı sığındıklarınız, Allah'tan gayrı yalvardıklarınız, niyazda bulunduklarınız, tövbe verdikleriniz gelsinler, size şimdi yardım etsinler. Şu cehennem sizi yutacak. Hadi kurtarsınlar sizi veya kendilerini kurtarsınlar. Ne size yardım edebilirler, ne de kendilerine bir yardım alabilirler. Böyle bir şey yok. Hel yansurunakum ev yantasirun. Hel yansurunakum, size yardım edebilirler mi? Ev yantasirun, veya kendileri yardım alıp davalarında güçlü, kudretli olabilirler mi? İddialarında. Dünyada iddia ediyorlardı, ben bize yardım edeceğiz. Hiç korkmayın. Bize intisap edin. Aidatlarınızı ödeyin. İşlemiş olduğunuz günahlar size zarar vermeyecek. Çünkü bizim hürmetimize Allah hepinizi affedecek. Biz olmazsak siz hepiniz cehenneme girersiniz. Bizim hürmetimize hepiniz kurtulacaksınız diye bir anlayışı pazarlıyorlar bu insanlar. Maddi kazanç elde etmek için. O yüzden 15-20 milyonluk arabalara biniyorlar. 60 türden oluşan bir kahvaltıya oturuyorlar. Çalışmadan büyük sermayeler elde ediyorlar. Dükkanlar, şirketler, arabalar, hanlar, hamamlar dolu. Nereden kazandın? Nereden kazandın? Aidatlardan. Sen nesin ya? Nasıl millet sana para verdi? Ben peygamber torunuyum diyor. Yalan konuşuyorsun. Peygamber torunu olsan ne? Milletin parasını alıp kendi üstüne geçiriyorsun.
Bu kadar zenginliği elde ediyorsun ve milleti kandırıyorsun. Millet gidiyor, ip dağıtıyorlar. İpi salıyor geriye doğru, bir sürü ip. Herkes ipin bir tarafından tuttuğu zaman af olmuş oluyor. Günahları af olmuş oluyor. Yani bunu ülkemizde göstere göstere din baronları yapıyor. Bunlara müsaade ediliyor. Dini duyguları sömürüyor bunlar. Bu şekilde sizi affettik, hadi gidin diyorlar. Onlar da giderken af olduk diyorlar. Hacca gitmiş gibi. Geliyorlar, paraları akıtıyorlar o tarafa. Adamlar zengin oluyor bu şekilde. Dava ne? Seyyidiz. Ne seyyidi ya? Sen peygamber torunu olsan ne? Öyle bir şey yok da. Arapçanın ağasını bilmiyorsun sen. Arap da değilsin. Dünyanın her tarafında böyle din tüccarları var. Peygamberin neslinden izleyip, iddia edip, ya bu iş kan işi değil, nesil işi değil. Ebu Cehil peygamberimizin amcasıydı, en büyük kafir müşrikti. Ebu Cehil, Peygamberimiz kızı Fatıma'ya, kızım Fatıma, peygamber kızı olduğun için asla sevinme, övünme, cehennemden kurtulurum diye düşünme, seni kurtaracak olan ben değil, amellerindir. Benim sana hiç faydam olmaz. Hiçbir faydam olmaz. فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ. O gün insanlar arasında nesep ilişkisi kalmayacak. Dünyadaki nesep ilişkisi ahiret için geçerli değil. O gün sen bir peygamber kızı değilsin. Sıradan bir insansın. Nesep ilişkisi yok. Kimsenin kimseye faydası yok. Dolayısıyla herkesi kurtaracak olan kendi gayretidir. Kızım dikkat et diyor. Bunlar diyorlar ki biz peygamber neslindeniz. Dolayısıyla mübarekiz. Dolayısıyla bizim af etme yetkimiz var. Bize intisap edeni kurtarma yetkimiz var diye imada bulunuyorlar. Ondan sonra da insanlar inanıp peşlerinden gidiyor. Ve bunlara, bu din tüccarlarına yani müsaade ediliyor. Ya bunlar sömürüyor insanları da. Müsaade etmeyin. Değil, ne yapıyorsunuz siz ya? Bu varlık nedir bu deptebe, hanlar, hamamlar, saraylar, her tarafta saraylar. Bu para nereden geliyor kardeşim? Bir adam uyuşturucudan para kazansa soruyorlar, sen parayı nereden kazandın? Bunlara niye sorulmuyor? Bu hanlar, hamamlar, saraylar, şirketler nereden geliyor ya? Nereden aldınız kardeşim parayı? Siz kimsiniz?
Babadan mı kaldı? Yok. Araştırın. Yok. Milletin parası, milletin dini duygularını sömürerek onlardan para alıyorlar. Yardım adı altında ve müthiş bir zenginlik, deptebeli bir hayat sürüyorlar. فَكُبْكِبُوا ف۪يهَا هُمْ وَالْغَابُونَ. Sonra getiriliyor bu, biz size yardım edeceğiz, sizi kurtaracağız iddiasında bulunanlar. فَكُبْكِبُوا ف۪يهَا hum, onlar, وَالْغَابُونَ. Onlar ve onlara uyan akılsızlar, gaviler. Onlar yani biz sizi kurtaracağız, yardım edeceğiz diye söz veren onlar, kendisine yalvarılınan o kişiler ve gaviler. Gavi aklını kullanmayıp onlara tabi olmuş. Onların, affedersiniz, yani burada söylenmez. Yani burunlarından çıkanları yiyor bunlar ya. Altlarından, üstlerinden çıkanları mukaddes görüp alıp üstlerine sürüyorlar. Bu kadar şaşkın, bu kadar akılsız gavi, bu kadar berbat insanlar. Şifa niyetine sadrını içiyorlar. Affedersiniz, özür dilerim. Bu kadar gavi insanlar. Onlar ve gaviler, akılsızlar, güruh. Fekubkibu fiha. Toptan kürünüp cehennemin içine atılırlar. Hepsi. Fekubkibu fiha. Hum vel gavun. O ilahlık taslayanlar. Onlar ve onlara uyanlar. Hepsi o gaviler cehenneme kürünerek doluşturulur. Kürünür yani. Hiç şey yok. Değerleri yok. Ve cunudu iblise ecmaun. İblisin askerleri. Onlar da kürünüp cehenneme konur. Doluşturulur. Doldurulur cehenneme. İblisin askerleri. Kim bunlar? İnsanlardan ve cinlerden İblisin yolunda giden ne kadar kişi varsa askeridir. İblisin emrinde. İslam şeriatına karşıyım diyen her kişi iblisin askeridir. Bizim problemlerimizi İslam çözmeyecek. Bizim problemlerimizi aklımız çözecek, İslam'ı karıştırmayacağız diyen herkes iblisin askeridir. Hatta iblis bunlardan Allah'a sığınır. Çünkü iblis bu kadar dememiştir. İblisin hiçbir sözünde böyle bir şey yoktur.
İblis bunlara göre çok iyidir. İblis hiçbir zaman Allah'ın dinine küfretmemiştir. Böyle bir şey yok. Sadece Allah'ın bir emri vardı. O emrine biraz karşı geldi. Adem Aleyhisselam'ı yaratılınca ona secde et deyince bütün melekler secde etti. İblis etmedi. Etmedi. Orada karşı gelince taşlandı, kovuldu, ebediyen cehennemlik oldu. Bir amelinden dolayı. Tövbe istiğfar hakkı da verilmedi. Ama İblisin ordusu İblisi geçmiştir. İblis bir hata yapmıştır. Bunlar 1000 milyon kere hatalar yapıyorlar. İslam'a düşmanlar, Allah'a düşmanlar, peygambere, kitaba düşmanlar, ayetlere düşmanlar, düşmanlar da düşmanlar. Ve bunu söylüyorlar. Bizim Müslümanlar da ağızlarını açıp bakıyorlar. Ne güzel söylüyor. Vallahi billahi bizim problemlerimizi İslam çözmeyecek, İslam'ı karıştırmayacağız hayatımıza diyen bir insan, insanın ağzına bakıp da doğru söylüyor yahu diyen her insan kafirdir. Allah düşmanıdır, İblisin askeridir. Ne diyeceğiz ya? Daha ne diyelim ya? Açıkça konuşamıyoruz. قَالُوا وَهُمْ ف۪يهَا يَخْتَصِمُونَ. Dediler ki cehennemde bir kavgaya başladılar. Bu Allah'tan gayrı tapınılanlar, tapanlar, tapınılanlar hep beraber İblisin ordusu cehennemde kavga ediyor. Kavga niza ediyorlar. Yahtasimun. Yani sen benim düşmanımsın, ben senin düşmanınım kavgası. <coughs> Kavga ediyorlar. Tallahi in kunna lefi dalalin mubin. Allah'a yemin olsun ki biz çok büyük derin bir sapkınlık içerisindeymişiz ya. Önce kavga ediyorlar, daha sonra taptıklarımız da tapanlar olarak bizler de ne büyük sapkınlık içerisindeymişiz biz ya. Nasıl böyle bir şey yapmışız diyecekler. Burada bitelim. Vakit daraldığı için. İz nusevvikum bi rabbil alemin. Bunu da söyleyelim. Biz alemin Rabbine bunları nasıl eş gördük ya? Nasıl ortak koştuk? Alemlerin Rabbiyle bu acizleri, bu cehennemde yanan bu bedbaht insanları Allah'a nasıl ortak koştuk? Nasıl Allah'la beraber gördük? Allah'a eş gördük? Allah'a yakın gördük? Nasıl ya bunlara yalvardık biz ya? Bu ne büyük akılsızlık diyecekler cehennemde. Ya bunlar olacak, Allah olacak şeyler yazdırmış Kur'an'a. Kur'an'dan okuyoruz ha. Bunlar akıl ürünü değil. Ayet ayet. Bakın bunları okuyun.
Allah-u Teala bizleri muhafaza eylesin her türlü sapıklıktan, dalaletten. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.